Yüzyıllarca birçok medeniyete ev sahipliği yaparken aynı zamanda ticaretin merkezi olmuş. Kafkaslardan Mısır'a, Anadolu'dan Orta Doğu'ya, Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya kadar çok önemli bir merkez olmuş ve ilklerin, enlerin şehri. Şunu bilmek lazım, Hatay aynı zamanda biz Anadolu'daki vaha gibi doğan ve son yıllarda Avrupa'yı tat veren Eskişehir'e kadar on altı şehri gezeceğiz, iki bin beş yüz kilometre yapacağız. Bunu yaparken de tüm Anadolu'muzu tanıtırken bizi de unutmayacaklar. Ben bu nedenle bugün bu organizasyonu yapan organizasyon komitemize, Transanatolia Yönetim Kurulu Başkanına, yönetimine, organizasyondaki bütün arkadaşlarımıza, sponsorlarımıza ve yarışmacı arkadaşlarımıza hem teşekkür ediyorum, hem başarılar diliyorum. Kazasız belasız. Herkese başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Herkese başarılar.
Ve bugün Trans Anatolia uluslararası ölçekte dünyanın birçok alanında takip edilen bu organizasyonun Hatay'da bulunması, buradan start alması.
Ve bu sıfatları korumak için de de bugünkü bu etkinliğinizi çok anlamlı buluyoruz. Teşekkür ediyorum öncelikle. Hem size hem sponsorlarımıza.
Emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere organizasyonda bütün emeği geçenlere, diğer e, kurum, kurum ve kuruluşlara, e, sporculara de başarılar diliyorum. E, hepinizi tekrar e, yarışmacılara başarılar diliyorum.
Haydi bakalım, tekerine taş değmesin. Efendim. Evet. Yes. Haydi bakalım.
Takarız.